Top mıknatısı, durdurulamayan adam ama her şeyden daha önemlisi FENERBAHÇE'NİN yeni fiber hızı Allan Saint-Maximin. 12 Mart 1997 Paris'in Châtenay-Malabry bölgesinde dünyaya geldi. Küçük yaşlarda Boulogne-Billancourt Jugend formasıyla futbol yolculuğuna başladı. Saint-Étienne'e geçiş ona profesyonel kariyerin ve Lig 1'in kapılarını açtı. Saint-Étienne'de 2013'te başlayan kariyer 2 yıl sürdü. 2015'te Monaco'ya transfer olur ancak Hannover ardından Bastia maceraları onu beklemektedir. 2017 yılında 10 milyon euro karşılığında Nice'e transfer oluşu onun parlama evresi olacaktır. Nice forması ile 73 maçta 11 gol 10 asistlik performans ile kendini tamamlamıştır Allan Saint-Maximin. 2019 Ağustos'unda 18 milyon euro karşılığında transfer olduğu Newcastle onun için zirvedir. Taraftarın sevgilisi olup adına şarkılar yazılır. Rüya gibi geçen 4 sezonda 128 maça çıkıp 13 gol 19 asist yapar Allan Saint-Maximin. Geçtiğimiz sezon ise El Ahly ile Arabistan yolculuğunda umduğunu bulamayan Maximin oldukça hareketli bir oyuncu olup üstün dribling yeteneğiyle hızlı hücumlar için çok önemli bir faktör. Ve özellikle de çalım yeteneği onun en özel özelliği. Premier Lig'de oynadığı dönemde en çok çalım atan futbolcular arasında olan Allan Saint-Maximin Fenerbahçe'nin hücum gücüne güç katmaya geliyor. İşte karşınızda yılın transferi diyebileceğimiz Allan Saint-Maximin.